Seyirciler, programımızın bu bölümünde iki önemli sosyal sorumluluk projesinden söz edeceğimizi söylemiştik. İşte bu konuda bizlere bilgi verecek olan değerli konuklarımız. Sayın Faruk Mustafa Güler, kendisi Ankara Beysukent Rotary Kulübü Başkanı, doktor öğretim üyesi Sayın Levent Çolak, kendisi Başkent Üniversitesi Makina Mühendisliği Bölümünde öğretim üyesi. Hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederiz.
Merhaba efendim.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Yine yoğun çalışmalar içerisindesiniz. Biliyoruz, zaman zaman takip etmeye çalışıyoruz çünkü medyada ilgileniyor projelerinizde. Biz ilk olarak Çocuklar Eğitimden Uzak Kalmasın projesinden söz etmenizi isteyeceğiz. Sonrasında da girişimci kadınlara yönelik yaptığınız çok güzel bir proje var. Bunun detaylarını, ayrıntılarını paylaşmak istiyoruz. Evet, çocuklar eğitimden uzak kalmasın dediniz ve işe nereden başladınız ya da çocuklara ulaşmak mıydı işe yola çıkarkenki ilk hedefiniz acaba?
Öncelikle çok teşekkür ederiz bizleri ağırladığınız için.
Rica ederim.
Şahsım ve Ankara Beysukent Rotary Kulübü adına sizlere çok teşekkür ederim. Şöyle 8 Kasım İstanbul Maratonu'nda biz iyilik peşinde koşarak başladık aslında bu işe. Nedir bu? Adım adım platformun biz desteklenen STK'lar arasındayız. Öncelikle işe buradan başladık. 43 koşucumuz, 185 bağışçımızla birlikte bu koşucularımız arasında rektörümüz sağ olsunlar Ali Haberal hocamız da var. Rektör yardımcımız Nermin Yeniköse hocamız da var.
Yalnız bu koşu biraz enteresan oldu. Ondan da söz etmeniz gerekecek herhalde.
Evet, evet.
Yani maraton deyince birebir koşmak akla geliyor ama bu da sanal olabiliyormuş herhalde.
Evet. Kesinlikle öyle. Bu da sanal olarak gerçekleşti. Sanal derken ama gerçekten koştuk.
Evet.
Şöyle sadece İstanbul'da olamadık.
Herkes uzak uzak mesafelerde koştu.
Evet, bulunduğun yani aslında bir nevi dünyanın neresinde olursanız olun koşarak bir şeyler yapabileceğinizi gördük. Yani illa İstanbul'a gitmek de gerekmedi. Biz mesela Ankara Beysukent Rotary Kulübü olarak ve diğer koşucularımız bulundukları yerde koşarak bir şekilde iyilik peşinde koştular. Şimdi 43 koşucumuzun çok ciddi emekleriyle 185 bağışçıyla birlikte biz 100 çocuğa eğitimden uzak kalmasınlar diye tablet sağlayabildik. Bu çok önemliydi. Bunun devamında bu projenin çıkış noktasında eğitime erişemeyen çocukları aslında biz hedeflemiştik. Ama tam o sırada 30 Ekim tarihinde meydana gelen İzmir depreminde yuvaları yıkılan ailelerin çocukları çok mağdur oldular. Eğitime de erişemediler, hiçbir şeyleri yoktu. Hemen projeyi oraya kanalize ettik ve elde ettiğimiz geliri 100 tableti İzmir'e giderek İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin koordinasyonunda destekleriyle doğrudan onlara dağıttık. Çünkü burada koşucuların ve bağışçıların sorumluluğunu hissettik. Omuzlarımızdaydı bu yük. Doğru bir şekilde doğrudan bizzat teslim etmek istedik. Aslında Beysukent Rotary Kulübü üyeleri olarak daha yüksek katılımla gitmeyi planlıyorduk ama tam o sırada sokağa çıkma yasağı geldi ve sağ olsunlar Çocuklar Uzaktan Eğitim Kalmasın Komite Başkanımız Levent Başkanımızla birlikte İzmir'e seyahat ettik ve projeyi orada yerinde çocuklara ulaştırdık.
Şimdi en temel haklardan biri herhalde çocukların eğitime ulaşma hakkı ve siz bu konuda büyük eksiklik fark ettiniz ki çoğu çocuğun cep telefonu yok ya da işte çeşitli dijital aletleri olmadığı için eğitime ulaşamıyor.
Evet. Evet.
Ama bu sırada ne yazık ki ortaya çıkan bir deprem çocuklara, yine oradaki çocuklara mı ulaştınız hocam?
Evet, aynen öyle, aynen öyle.
Tam anlamıyla.
Tabii tabii oradaki çocuklara, yani birebir oradaki çocuklara ulaştık. Zaten biz aslında Mustafa Başkan da bahsetti. Proje başladığında aslında biz tabii ki böyle bir deprem ortalıkta yoktu. Biz bu tabletleri elde ettikten sonra bir komite kurarak gerçekten ihtiyacı olan çocukları belirleyeceğiz ve onlara dağıtacaktık. Fakat sonra yurt genelindeydi.
Yurt genelinde miydi? Hı hı.
Yani Türkiye genelinde araştıracaktık ve bulduğumuz çocuklara bunları dağıtacaktık.
Evet.
Hatta işte aynı ailede birkaç çocuk varsa bir iki tane vererek veya EBA sınıfları kurmak planlarımız da vardı.
Hı.
Yani bu şekilde planlamıştık.
Sizler sürekli üretmeye devam ediyorsunuz herhalde, değil mi Faruk Bey?
Evet, doğru.
Daha neler yapılabilir? Daha birçok kişiyi katarak, büyüterek çemberi nasıl ihtiyaç sahiplerine ulaşabiliriz diye.
Evet, yani şöyle hemen söyleyeyim. 7-14 Ocak biliyorsunuz Beyaz Baston Görme Engelliler Haftası. Çok yakın bir zamanda elde ettiğimiz bir fon ile yarın 8 görme engelli gencimize akıllı bastonlarla buluşturacağız.
Evet.
Onlar da sokağa çıkabilecekler.
Harika.
Kendi başlarına navigasyon sayesinde istedikleri yere özgürce dolaşabilecekler. Bu da yarın gerçekleştireceğimiz bir proje. Çok yakın bir zamanda yine Başkent Üniversitesi'nin desteğiyle eğitim fakültelerinde gerçekleşecek olan Toplum Liderleri Geliyor projemiz var. Bununla ilgili de adımları attık. Çok yakında bunları da gerçekleştireceğiz.
Bir de tır projemiz var, değil mi?
Bir de deprem simülasyon tırı projemiz var. Fay hatlarının yüksek olduğu, riskin yüksek olduğu şehirlerde, ilçelerde tek tek dolaşarak oradaki halkımızı bilinçlendirmek istiyoruz. Çünkü gördük ki İzmir depreminde felaket başımıza geldikten sonra değil, öncesinde önlem almalıyız. Biz de bu noktada çalışmalar yapıyoruz. Çok yakın bir zamanda bahsettiğim gibi bu illerde, ilçelerde dolaşarak halkı bilinçlendirmeyi hedefliyoruz.
Harika.
Bakın bu
Hem bilinçlendiriyorsunuz hem meslek sahibi yapmak için projeler üretiyorsunuz.
bilinçlendirmede şurası çok önemli. Herkes her şeyi doğruyu biliyor. Ama o deprem anında bildiğini yapamıyor. Bu tırın içinde bir simülatör olacak.
Evet, birebir yaşıyor gibi olacaklar.
Ve insanlar girecekler, deprem yaratacağız tırın içinde ve deprem anında yıkılacak bazı şeyler de onlar da bir şeylerin altına girip saklanmayı öğrenecekler.
Ki deprem ülkesi olduğumuz düşünecek olursa önemli bir konu.
Evet, yani bu çok önemli. İyilik Yollarda projemizin adı. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. Sağ olun.
Biz teşekkür